Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar evet geliyor.
Benim sesim geliyor mu?
Uzun uzun zamandan beri arkadaşlar video çekemiyoruz. Bir yaz tatili yapalım dedik arkadaşımla. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ondan sonra bir yorumlara yazarsanız P U B G videosu gelecek arkadaşlar. P U B G'de hangi silahlarla oynadığımızı isterseniz de öyle oynarız. Şimdi hoş geldin Kerem.
Arkadaşlar bu arada aldım. Yorumlarda hayır lütfen.
Evet şimdi aga bunu mu oynasak yoksa başka bir şey mi oynayalım?
Aga ben ya ben kutu açacağım şimdi aga. Ondan da bir oynayayım.
Tamam, bunu oynayak o zaman. Hazır verdim ben.
Hangi şey alayım?
Aga zaten oyundayken seçiyorsun. Sen hazır ver aga.
Ha, doğru mu?
Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Brawl Stars'ta hangi mod, hangi karakter oynayalım? V S atalım mı? Hadi kanka.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu arada bizde Roblox da var. Roblox'la oynayabiliriz isterseniz. Böyle troll videosu falan.
Ben oynuyorum ben.
Brookhaven, Squid,
Ben bir beş altı kere finale kadar gelmişliğim var.
Squid,
Al, bu da şahit.
Squid Game falan arkadaşlar. Öyle oynayabiliriz yani. Kerem aga hadi hızlı bir şey adamsın.
Aga bu arada ben Robomike aldım. doksan taşa indirimdeydi.
Başladık. Evet arkadaşlar.
iki yüz doksan dokuz taş doksan taşa çok iyi yani.
Arkadaşlar şu anda hani bu videom iki turluk olacak. Ondan sonra videoyu kapatacağım. P U B G videosu çekebiliriz çünkü arkadaşımla veya Roblox. Arkadaşım ne isterse onu çekeriz. Ona bağlı. Yani hem ona hem de size bağlı arkadaşlar. Öyle öyle gideceğiz artık. Shorts, YouTube Shorts videoları da gelecek arkadaşlar. Önceden atmışlığım var. Onlar da az ama. Direkt ilerleyelim şöyle. Birinci golümüz geldi arkadaşlar.
Helal.
Oğlum uçtum lan.
Back on the grind.
Ay be, adamın canını bire bıraktık ya. Hızlı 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 hızlı. At aga önüme direkt. Geç aga. Allah kahretsin ya. Ya bitti arkadaşlar. Evet, kutu aldım arkadaşlar. Şimdi kutuyu açalım. sekiz yazdı, güzel. Bakalım parlayacak mı? dörtte parladı arkadaşlar. Bakalım. Brock'un kostümü çıktı.
Ben gidelim mi?
Gireriz. İki tane iki tane biletim kaldı. Hani iki tane biletimiz kaldı ya aga. İki tane kutu daha açmaya çalışacak. Yenmeye çalışacak. Hadi başladık. Ödül avında ben bir direkt şey seçeceğim. Edgar'ı.
Kanka en iyi haritada garanti biz oynuyoruz ha. Ben, ben öyle yapıyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Kerem'in dediği gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, e, şöyle dersiniz, yani merak edersiniz şey e, sadece senin kanalına mı video çekiyorsunuz yoksa arkadaşın kanalı var mı diye. Arkadaşlar arkadaşımın kanalı da var. Yani ismini arkadaşım isterse söylerim. iki yüz abonesi var.
Yok kanka şimdi söyleme ben.
İnşallah
Şimdi söyleme.
İnşallah ben de iki yüz abone olmaya çalışacağım arkadaşlar sizle birlikte. Lan adamların içerisine atladım yanlışlıkla. Aga geri gelin, geri gel. Ölmeyek.
Hadi be kazanırız. Hadi.
Lan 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 gel lan. Lan vurun lan. on iki on sekiz ölmeyin.
If I wanted to.
Ah be.
Hadi ya.
Bitirelim mi Kerem videoyu yoksa devam mı edelim?
Ne?
Videoyu bitirelim mi aga?
Too pretty for Too pretty for
Hadi hadi başla başla. Bir tane daha kaldı.
Benim şeyim kalmadı ya bilet. Bekle aga hemen.
Hadi.
Hmm. Hazır ver aga.
I could do this if I wanted to. Don't be salty. So unfair. I could do this if I wanted to.
Helal.
You can't make me. YOLO, woo.
Lan tam atıyordum he. Son anda öldürdü ya yeni gelen karakter.
Back on the grind. Alone.
Ya Bibi'ye.
Teamwork for the win. Yeah. You can't make me. Great, now everyone hates me.
Ve bitti. Kerem, kapatıyorum videoyu aga.
Kanka Muhammed Salah'ı alayım mı?
Arkadaşlar görüşürüz. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.